Kuzum sen burayı çok mu seviyorsun boncuğum benim?
Seviyorum babaanne.
Ben getiririm seni gene. Ama benim belim ağrıdı, biraz oturayım mı ben gülüm?
Tamam babaanne.
Oy babaannem diyen dillerini yerim, yutarım ben senin. Merhaba. Üşümüyor musun sen? Üşüyorsun. Bak ağzından sesin çıkmıyor. Gel gel gel. Benim oğlum da var seninle aynı yaşta sayılır. O saçlı ama sen tak bunu kafana, tak tak. Çocuğum tak kafana şunu. İyi, tamam neyse. Aksi de bir şey.
Babaanne ben susadım.
Oy kurban olurum seni verene. Oğlum büfe nerede burada? Büfe nerede? Sağ ol, zahmet oldu. İyi sen gözünü ayırma mi çocuktan? Ben su alıp geleyim.
Allah Allah, beton. <laughs> Ulan şuraya bak ya. Ulan demek ki Allah'ın sevdiği kuluyum ya. Ben onları bulmasam da onlar gelip beni buluyor ya. İşte böyle seven kalpler birbirini çeker demişler. İyi ama bu çocuk buraya nasıl geldi? Tek başına gelemez ya. Bu Zehra nerede ya?
Sağ ol çocuğum, teşekkür ederim. Sağ ol.
Allah Allah. Kadın kim ya? Nasıl bir dümenin içindeyiz arkadaş? Anlamadım ki. Beton sen ne yapıyorsun? Kim bu kadın kim?
Oğlum sana da aldım al. Al al iç iç, boğazın kurumuştur. Al. Afiyet olsun. Canım.
Zehra, ne yapıyorsun burada? Ne bu telaş?
Ya Hediye abla söyledi. Cevriye Hanım Asya'yı parka getirmiş de ben de onları almaya geldim.
Tamam, birlikte gidelim o zaman.
Yok yok, gerek yok. Ben şimdi alıp gelirim.
Ömer?
Ömer konaktaydı. Çalışıyor.
Anladım.
Tamam, biz hemen geliyoruz.
Tamam, ben taksiyi burada bekletiyorum.
Aha.
Tamam.
Gitsem mi ya? Yok ya, şimdi gitmeyeyim yanlarına. Nasıl olsa buradan eve doğru giderler. O zaman ben takip eder, o mutlu yuvanın yerini öğrenirim.
Nasıl olur bu? Ne işi var burada?
Zehra?